Tamamen siyasi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili İrfan Fidan tarafından yürütülen Selam Tevhid'de kumpas soruşturması tamamlandı. İddianame İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. İddianamede aralarında firari şüpheliler Fethullah Gülen ve Emre Uslu'yla eski Emniyet Müdürü Yurt Atayün'ün de bulunduğu 22 şüpheli var.
Ne vardı? Ekonomik sorunlar gündeme geldiğinizde para ödenmesin diye bir şeyler
Gülen, Uslu ve Atayün'ün silahlı terör örgütü kurmak, casusluk ve hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlarından 2 kez ağırlaştırılmış müebbet ve 67,5 yıla kadar da hapiste cezalandırılmaları istendi. Ayrıca Gülen ve Uslu için gıyabi tutuklama da talep edildi. İddianamede aralarında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Davutoğlu, bakanlar, MİT müsteşarı ve gazetecilerin de bulunduğu 968 kişi şikayetçi sıfatıyla yer aldı. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi 15 gün içinde iddianamenin kabulü veya reddi yönünde karar verecek.
Sayın Başbakan'ın Sözlerin sonlarına dair husustan tamamlanan
Ayrıca Gülen ve Uslu hakkındaki gıyabi tutuklama talebini de değerlendirecek.
uzaklaştırma. Öbürünü köpeğin yere.